Ironcast. Oyun Victoria dönemi İngiltere'sindeki şık giyimli kibar beyefendilerin Ironcast denilen dev savaş makinelerini kullanarak düşmanlarını devirdiği alternatif bir zaman diliminde geçiyor. Puzzle Quest ve Faster Than Light gibi oyunlardan izler taşıyan steampunk temalı Ironcast'te yapılan savaşlar oyun içerisinde sahip olduğunuz ana kaynaklarla yürütülüyor. Bu kaynakların kontrol edilmesi için Bejeweled ve Puzzle Quest gibi yapımlardan aşina olduğumuz Match üç olarak adlandırılan eşleştirme sistemi kullanılmış. Sıra tabanlı olarak oynanan Ironcast'te elinizdeki kaynaklara ve planladığınız taktiğe göre bir mini oyunla kaynaklarınızı eşleyip hamle yapıyorsunuz. Yaptığınız hamleler sonucunda kaybeden siz olursanız kalıcı ölüm sistemi olduğu için maalesef oyuna sıfırdan başlamanız gerekiyor. Onca emeğinizin boşa gitmesini istemiyorsanız her seferinde kazanmaya devam etmeniz gerek. Oyunda yer alan açılabilir öğeler sayesinde sizi bekleyen sınırsız sayıda farklı kombinasyon var. Bunlara ulaşabilmek için rakiplerinizi tek tek indirerek karakterinizi güçlendirmeniz gerekiyor. Oyunda öldürdüğünüz düşmanların kalıntılarını kullanarak yeteneklerinizi yükseltip çok sayıda yeni teknolojiye erişebiliyorsunuz. Yani kaybetmenin cezası ne kadar ağırsa kazanmanın getirdiği ödüller de o kadar yüksek. Farklı türlerin bir araya geldiği Ironcast, zengin içeriğiyle sıkılmadan tekrar tekrar oynayabileceğiniz bir oyun. Ironcast ile ilgili bir diyeceğiniz varsa yorumlara yazmayı ve Indie bölümünde tanıttığımız diğer oyunlara da göz atmayı unutmayın. Haftaya bir başka Indie bölümüyle görüşmek üzere.